geri dönme Bilirim yine gidersin sakın sevme Beni yerle bir edersin içimdeki Ateşi söndüremezsin Aşk yürek ister ki sahip değilsin Aşk yürek ister ki sahip değilsin Ümit verme Ahımla yaşayamazsın sözü verme Sözünü sen tutamazsın zahmet etme Beni inandıramazsın sen de herkes kadar yabancısın Sen de herkes kadar yabancısın Kalbim soğuk zaten yokluğun üşütmez İlk değil son değil bu acı öldürmez Öyle içli suskun mağrur ve korkak Bu kalpte yeniden aşk hüküm sürmez Unutmadım nasıl unutur kalbim alışmadım Yokluğun cehennemim isyanım hep özlemimden Ah bir gelsen o gündür bayramım Unutmadım nasıl unutur kalbim alışmadım Yokluğun cehennemim isyanım hep özlemimden Ah bir gelsen o gündür bayramım Kalbim soğuk zaten yokluğun üşütmez İlk değil son değil o acı öldürmez Öyle içli suskun mağrur ve korkak bu kalpte yeniden aşk hüküm sürmez Unutmadım Nasıl unutur kalbim alışmadım Yokluğun cehennemim, isyanım hep özlemimden Ah bir gelsen o gündür bayramım Unutmadım nasıl unutur kalbim alışmadım Yokluğun cehennemim, isyanım hep özlemimden Ah bir gelsen o gündür bayramım. Ah bir gelsen o gündür bayramım. Arkadaşlar çok uzun zaman oldu biliyorum. Şarkı söylemeyi özlemişim. Özel bir türlü fırsat bulamadım. Yani işler güçler bir de en müsait olmuyordu. Kusura bakmayın. Ee, yine bu serilikle devam edecek. Elimden geldiğince yani. Eee dediğim gibi özlemişim şarkı söylemeyi. Hepinizin yüreklerinden öpüyorum. Saygılar, sevgiler.